Mehmet'in babası Sabri çok eski arkadaşımdı rahmetli. Osman'la benim yani.
Vay, Osman abiler zamanında.
O kadar eski evet.
Sabri Bozok şehitmiş galiba baba.
Gaffar müdürün yanındaydı.
Kaç kahraman kaybettik o gün. Nur içinde yatsınlar.
Ya.
Amin amin. Yani Mehmet biraz babasının emaneti sana. Öyle mi Rıza baba?
Evet, evet. Evladım sayılır. Demek ki sizin de kardeşiniz oluyor.
Tabii ki baba. Diyarbakır'da mı hala?
Orada evet. Amirine teslim ettik geldik. Savcılık, mahkeme. İşi uzun daha. Bakalım ne olacak.
Yapabileceğimiz bir şey olursa söylemen yeterli Rıza baba.
Mehmet Bozok tutuklanmış. Şimdi Yavuz Amir'le görüştüm.
Ne zaman? Yeni mi?
Evet. Biraz önce bitmiş nöbetçi mahkeme. Savcı tutuklama istemiş. Meslekten de ihraç tabii. Onun işlemi ayrı.
Allah kahretsin.
En az iddianame çıkana kadar yatacak o zaman. Kim bilir kaç ay. Ne yapacak içeride?
Bilmiyorum. Ama bizim bir şeyler yapmamız şart. Yani böyle çat kapı geldiğim için kusura bakmayın. Sizi telaşlandırmak istemezdim ama durum biraz acil. Vaziyette ilginden çok seni ilgilendiriyor Başak.
Sanırım yine avukata ihtiyaç var.
Becerikli, güvenilir, sağlam bir avukata ihtiyaç var. Şu dosyaya bir bak.
Teveccühünüz müdürüm. Mehmet Bozok.
Mehmet, benim eski silah arkadaşımın oğlu. Diyarbakır'da özel harekatta komiser.
Yani komiserdi.
Ha, evet, evet.
Kısa zaman önce açığa alındı ve tutuklandı. Şu anda Diyarbakır'da cezaevinde.
Anlıyorum.
Mehmet iyi adamlardan. Yani bizden sayılır. Şahsi kanaatim hapis yatmayı pek hak etmiyor. Hele kimlerin dışarıda olduğunu düşünürsek.
Yani burada yazılanlara göre iş pek kolay değil. Ama fark etmez. Zor dosyaları severim.
Kurtarabilir misin?
Söz verip mahcup olmak istemem ama elimden geleni yaparım. Anlaşılan da bir an önce Diyarbakır'a gitmem gerekecek.
Sağ ol, sağ ol Başak. Çok teşekkür ederim.
Her güne daha büyük bir öfkeyle uyanıyorum. Sürekli İbrahim geliyor aklıma. O kalleş pusu. O aşağılık herifler. Ramo. Keşke peşlerine düşmeseydim demedim hiç. Belki yanlış evet. Ama pişmanlığım yok. Bu yüzden beni meslekten atacaklarsa atsınlar.
Size de çok teşekkür ederim. Ama bazı şeyler sadece kaderle açıklanabiliyor. Benim de kaderim buymuş.
Güzel konuşuyorsun ama ben avukatım. Ve hiçbir şeyi kaderin insafına bırakamam. Bir haftadır burada senin için uğraşıyorum. Ve sen boş vermiş gibi konuşuyorsun. Senin şu anlattıklarını Rıza müdür duysa canını okur. Biz seni kurtarmaya çalışıyoruz burada Mehmet.
Rıza Baba, sahiden canımı mı okur benim?
Tabii ki. O yüzden toparlanman lazım. Kendine gelip bizle birlikte savaşmalısın. Tutukluluğuna itiraz ettik. Yarın hakimin karşısına çıkacağım. Ve sen de kafanı temizleyip olumlu düşüneceksin. Anlaştık mı?
Gözün aydın, tahliye oluyorsun, hazırlan.
Hah, şimdi geldi. Geçmiş olsun Mehmet. Seninle konuşmak isteyen birisi var.
Alo?
Ne demiştim sana, hatırlıyor musun?
Yalnız değilsin demiştin. Sahiden de yalnız bırakmadınız. Hakkını ödeyemem Rıza Baba.
Geçmiş olsun evlat, geçmiş olsun. Ee, hemen buraya geliyorsun Başak'la birlikte. Biletleriniz hazır, tamam mı?
Hemen mi?
Seni tek başına bırakınca ne yapacağım belli olmuyor. İstanbul'da olman daha iyi. Bu rica değil, emir. Tamam mı? Ona göre.
Tamam, anlaşıldı baba.
Hadi bekliyorum seni. Hadi.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Hiç umudum yoktu.
Gidelim mi artık?
Lütfen hemen çıkalım buradan.
Abi tekrar hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Geçmiş olsun Mehmet.
Hüsnü Çoban, başkomiserimiz, bizim ekipten.
Memnun oldum. Sağ ol başkomiserim.
Herkes çay içiyor değil mi?
Sorulur mu aslanım? Hadi, hadi, hadi.
E? Nasılsın evlat?
İyiyim. Şaşkınım biraz. Dün neredeydim? Bugün böyle burada.
Seni orada bırakacak halimiz yoktu değil mi?
Sağ ol Rıza Baba. Yani ne diyeyim? Ama ben orada çok şey bıraktım.
Arkadaşından nişanlısına biz de çok üzüldük. Başın sağ olsun tekrar.
Sağ ol. Vatan sağ olsun. Polislik de orada kaldı. Rıza Baba sen uğraşmasan, Başak Hanım yetişmese ben hala içerideydim.
Kalk gel dedin geldim de ben nasıl olacak burada? Ne yapacağım bilmiyorum.
Burada gözümün önünde olmanı istiyorum Mehmet. Önce kalacak yer işini halledelim ha?
Kalacak yer var Rıza Baba. Rahmetli dayımdan kalma ufak bir yer duruyor.
Güzel.
Hapis yatacağına otur evinde mi diyorsun Rıza Baba? Ben pek anlamadım.
Her şeyin vakti vardır Mehmet. Sen de biliyorsundur. Biraz beklemekten zarar gelmez bence.
Hüsnü haklı. Önce biraz dur bakalım. Şu öfken, hararetin bir dinsin bakalım ha?
Madem öyle diyorsunuz, öyle olsun.
Heh, getir Tunç.
Buyurun.
Çok sağ ol.
Ee, temelli mi geldin abi bu sefer? Babamla da çalışmış Mehmet abi Doğu'da, biliyor musun Hüsnü amca?
Hadi ya. Bizim Mesut'la.
Evet.